İyi günler arkadaşlar. Size bir abi, dost, kardeş, arkadaş tavsiyesi olarak başımdan geçen gün geçen bir olayı paylaşmak istiyorum. Facebook, Instagram, TikTok ve diğer sosyal mecralar, Twitter olsun. Buradaki yaptığımız paylaşımlarımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor. Geçen gün ben Ağustos ayında hatırlayamadım, tarihini hatırlayamadığım bir zamanda vatandaşın birine it cezasını bulmuş diye yorum yapmışım. Vatandaş da benim profilim açık olduğundan dolayı bilgilerimi almış ve bununla beraber giderek avukat aracılığıyla Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunmuşlar. Hesabımı o dönemlerde çocuğumun düğününden dolayı açık bırakmıştım. Sonra kapatmıştım. Avukat mahkeme tarafından siber suçlara ve diğer birimlere yazarak benim adres tespitini yaptırmaya çalışmış. Ve hiç ilgilenmedim 20 sene evvelki adresleri bularak oradaki yerlerden takip ederek adresimi bulmuş. Bir şekilde bana polis merkezinden arkadaşlar ulaştı. Zaten ben de emekli polisim. Bu arkadaşlarla beraber görüştüm. İfade vermem gerektiğini söylediler. Adresimi söyledim. Bulunduğum polis merkezi amirine evraklar geldiğinde beni aramalarını söyledim. Evraklar geldi, gittim. Fakat sayfa görüntülerini görmediğim için sadece bulunduğum işte isme göre hareket ettim. Bana aittir dedim. Aslında dememem gerekiyordu. İfademi verdim. Aradan birkaç gün sonra uzlaşmacı tarafından arandım. Bu konuyla ilgili karşı tarafın benden 13.000 lira para talep ettiği, buna istinaden de şikayetten vazgeçeceğini bildirdiler. Ben kabul etmedim tabii ki. Ondan sonra birkaç gün sonra tekrar bana bir bildiri geldi. Savcılığa gidip son savunmamı yapmam gerektiği. Evet arkadaşlar, son savunmamı da yaptım. Olayı hatırlamadığımı, bu tuzaklama bir şekilde olayın içine çekildiğimi belirttim. Ancak mahkeme bana bunları hiç dikkate almayarak it cezasını bulmuş kelimesinden dolayı 9200 lira avukatlık ücreti, 1300 lira mahkeme gideri, 75 gün hapis cezasını para cezasına çarptırmışlar. 350 lira da mahkeme evrak gideri olarak karşıma çıktı. 7 günde itiraz süresi verdi. Etrafımdaki yerlere sorduğumda kararın ertelendiğini söylediler. Bu arada 5 yılda denetimli serbestlik yasasına soktuklarını belirttiler. Arkadaşlar, profillerinizi açık bırakmayın.
Kullandığınız kelimelere dikkat edin. Arkadaş sandığınız diğer insanların Truva atı gibi sizi takip ettiklerini unutmayın. Bu şahıslar bu işi gelir kapısı haline getirmiş de olabilirler. Çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Her yere yorum, her yere fikirlerinizi sunmayın. Sunduğunuz zaman çok dikkatli olun. Profiliniz daima kapalı olsun. Hiç tanımadığınız kimseleri eklemeyin arkadaş olarak. İnanın çok şok oldum karara. Yani o kadar çok alakasız insan ortalıklarda dolaşırken büyük suçlar işleyip ben sadece iki kelime it cezasından dolayı bu kadar cezayı almamdan üzüntü ve esef duyuyorum. Size de tavsiyem çok dikkat etmeniz. Ona göre kendinizi ayarlayın arkadaşlar. Bunu da size bilgi amacında paylaştım. İnşallah yardımcı olmuşumdur. Bu abi tavsiyesini de unutmayın. Yoksa benim gibi mağdur olursunuz. Haberiniz olsun.